Türkiye yarından itibaren soğuk ve yağışlı havanın etkisine girecek sevgili seyirciler. Hava sıcaklığı bazı bölgelerde hissedilir derecede düşecek ki e, karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması e, beklenen, yağışın bu şekilde olması beklenen noktalar, bölgeler de var. Şu anda da görüyorsunuz o yağmur bulutları ve kar kütlelerinin ülkemize doğru yaklaştığını radar görüntülerden, görüntülerinden de anlayabiliyoruz sevgili seyirciler. İşte yurdun havasıyla devam edeceğiz şimdi de. Kış mevsimi iyiden iyiye kendini hissettirmeye başlıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yurdun yeni bir hava sisteminin etkisi altına gireceğini duyurdu. Peki hangi iller uyarıldı onu öğreneceğiz. Havanın notlarını bize şu an arkadaşımız İrem Yavuz aktaracak. İrem, sendeyiz.
Evet, Aralık ayının sonlarındayız. Kış iyiden iyiye yurdun dört bir yanında kendini hissettirmeye başladı. Yurdun dört bir yanındaki kar manzaralarını, yağışları o noktalardaki muhabir arkadaşlarımız sizlerin ekranlarına taşıyorlar. Bizler de şu anda yayınımızı Ankara'dan gerçekleştiriyoruz. Ankara'da T R T'nin Oran kampüsündeyiz. Burası Ankara'nın oldukça yüksek bir noktası. Bu sebeple burada da şu anda sis etkili. Sabah saatlerinde başlayan, etkili olmaya başlayan sisin öğlen havanın ısınmasıyla birlikte etkisini biraz daha azaltması bekleniyor. İşte biz de buradan vatandaşları dikkatli ve tedbirli olmaları yönünde uyaralım. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Sizin de söylediğiniz gibi yağış yurdun dört bir yanında etkili olacak ve hava sıcaklıkları düşecek. Cuma gününden itibaren yurdun batı kesimlerinden başlayarak soğuk ve yağışlı havanın etkisini, yurdun soğuk ve yağışlı havanın etkisi altına girmesi bekleniyor. Yağışların yurdun kuzey, iç ve doğusunda karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Halen mevsim normalleri civarında sıcaklıklar etkili ancak önümüzdeki günler itibariyle özellikle yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinden başlamak üzere yurdun dört bir yanında hava sıcaklıkları düşecek. Ne kadar düşecek? dört ila on derece birden hava sıcaklıklarının önümüzdeki günlerde düşmesi bekleniyor. Soğuk hava yurt genelinde önümüzdeki günlerde de etkisini sürdürecek. Özellikle gece ve sabah saatlerinde sıcaklıkların düşmesine bağlı olarak buzlanma ve don olaylarına karşı vatandaşları uyaralım. Bizler de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarını aktaralım. Tarımsal faaliyetlerin devam ettiği bölgelerde de yine Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarıları var. Soğuk hava ve don olaylarının zirai don riskini artıracağı, ürün kayıplarına neden olabileceği öngörülüyor ve yine bu noktada da tarımla uğraşan vatandaşların dikkatli ve tedbirli olması isteniyor. Son olarak üç büyük ile bakacak olursak başkentte hava bugün yağmurlu ve en yüksek sıcaklık dokuz derece. İstanbul'da yağmurlu, en yüksek sıcaklık on üç derece. Ve İzmir'de de bugün hava yağmurlu, e, hava sağanak yağışlı ve en yüksek sıcaklık on yedi derece diyelim ve sözü tekrar size merkez.